Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün başlıkta da gördüğün gibi bir kitaplık düzenleme videosu çekeceğim. Kitaplığın arka kısmı gördüğünüz gibi boş ve bu hali benim çok hoşuma gitmiyordu. Birinin Discord'da yazdığı şey çok e, mantıklı geldi ve bugün onu deneyeceğiz. Bu arada Discord linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kitaplığın arkasını şu şekilde dolduracağım. Bir tane manga aldım ve onun birkaç beğendiğim sayfasını seçip kestim. O kısımları da birazdan ekleyeceğim videoya. Onları kesip geleceğim ve ondan sonra bu arka kısımlarına yapıştırmaya başlayacağım. Geçip hangi mangayı seçtiğime bakalım. Dolabın arkasında süsleyeceğim mangada gördüğünüz gibi Tokyo Ghoul Re'nin onuncu cildi. Şu şekilde örnek olarak keseceğim sayfalardan birkaçını göstereyim. Mesela buradaki sayfası. Buradaki sayfası. Ve bu ciltte çok sevdiğim bir çizim var. Daha doğrusu bir karakter çizimi var. O da bulabilirsem Kaneki'nin bu şekilde beyaz şey takım giymesi. Buradaki hali gerçekten o kadar güzel ki ve animede neden bu şekilde çizmediler hiçbir fikrim yok. Çünkü şu güzelliğe bir bakar mısınız ya? Animenin R versiyonu zaten ayrı bir kötü ama mangasındaki çizimleri hoşuma gidiyor. O yüzden bu mangayla doldurayım dedim. Bu şekilde. O zaman kesme aşamasına geçelim.
Evet, gördüğünüz gibi bu sayfaları kesme olayımız bitti. Bu arada diğer o ayırdığım, kestiğim sayfaları veya manganın içindeki diğer sayfaları asla atmayacağım. Onları ayraç yapabilirim veya farklı yerlere yapıştırabilirim. Ama dolabın arkasında olacaklar bunlar. Bunları da şu şekilde göstereyim. Yetmezse birkaç sayfa daha seçer kullanırım ama seçtiğim şimdilik bunlar.
Ben sayfaları kesip geldim. Sayfalar bu şekilde. Zaten astıkça yakından da gösteririm. Öyleyse düzenlemeye başlayalım. Mantık olarak şöyle gösterebilirim. Bu şekilde duruyor. Ve bunun altında da biraz var. Bu şekilde buraları full kaplayacağım. Bu arada arkalarını da şöyle yapıştırıyorum.
Şu aralarında gördüğünüz gibi bantlar var ve şurada da var. Bunları birbirine bantlıyorum ve ondan sonra bu üst kısımlara doğru bantlıyorum. Ben hepsini bu şekilde yapıp geri dönüyorum. Bakalım tamamen yaptığımızda nasıl duracak. Evet, ben bitirdim bu sayfaları asmayı ve kitaplığın son durumu bu şekilde. Öyle. En alt şeyde bu en dipte bir boşluk kaldı ama artık onu boş vereceğiz. Zaten oraya manga gelecek. Ama genel olarak bu şekilde oldu. Bakalım mangaları koyunca nasıl olacak? Ben bir mangaları koyup geliyorum. Son olarak kitaplık mangalarla beraber bu şekilde gözüküyor. Mükemmel Seraph of the End'lerimi görmüş müydünüz bu arada? Bakın. Elim çok titriyor bu arada. Aa. Ay durun. Mükemmel Seraph of the End'lerim. Görmek bile elimi kolumu titretiyor. Mükemmel. Kitaplık bu şekilde yani. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.